Hayırlı günler arkadaşlar. Öğlen oluyor. Cumartesi pazarda sınavımız vardı. Kuzularımızın sınavı vardı. Allah'ım bütün ümmet Müslüman kuzularının hayırlı yerleri nasip etsin. Allah'ım zihin açıklığı versin. Allah'ım güzel yerler, başarılar nasip etsin. Hepsini de ya Rabbim. Bugün de akşama inşallah arkadaşlar fasulye kavurması yapacağım. İki yumurtam var. Bir domates doğradım. Fasulyem vardı. Yarım kilo falan işte, yarım kilo biraz gecikti. Yıkadım, kıydım, şöyle doğradım. Tereyağıyla şeyimi de, soğanımı da koydum. Biraz zeytinyağı doğradım şöyle. Kavuruyorum şimdi. Tereyağımdan soğanımı koydum. Domatesimi koyacağım. Salçamı koyacağım. Üstü kavuracağım. Üstüne de fasulyemi koyacağım. Tuzunu, karabiberini, kırmızı biber, isot atacağım. İyice kavuracağım. Az bir damlam da su koyacağım. Bir damlam. Üstüne de yumurtayı çırpıp da döküvereceğim. Tuzunu da ekleyeceğim inşallah. Afiyet şifa olsun arkadaşlar.